Arkadaşlar merhabalar. Modern Paramedik kanalı olarak 2020 yılının son videosuyla karşınızdayız. Bugün 31 Aralık 2020 ve Kanada'dan hepinize sevgiler, selamlar iletiyorum. 25 Eylül tarihinde yayın hayatına başladık kanal olarak ve o tarihten bu yana hazırladığımız videolar ve yaptığımız bilgi paylaşımları hakkında birçok soru geldi sizlerden. Bu soruları gerek YouTube kanalında gerek çeşitli sosyal medya mecralarında elimden geldiğince yanıtlamaya çalıştım. Ancak arada eksik olanlar var ve bazı sorularda tekrar tekrar geliyor. Biraz 2020'nin hem özetini yapmak istiyorum sizlerle. Bu soruları da, akılda kalan soruları da cevaplayacağım. Ardından da yeni yılda kanal olarak ne tür projelerimiz var bunları kısaca sizlerle paylaşacağım. Sizlerden gelen soruların en başında Kanada'da paramediklerin ne kadar maaş aldığı sorusu bulunmaktaydı. Bununla ilgili ben daha önceki videolarımda bilgiler vermiştim ancak bu biraz da kafa karışıklığı yaratıyordu. Çünkü saat başına ücret bahsetmiştim. Bunun aylık maaşa uyarlanmış hali çok kolay hesaplanmıyordu. Onu çok kabaca hesapladım. Sizlerle şimdi paylaşmak istiyorum. Kanada'da bahsettiğim gibi 3 farklı düzey paramedik vardı. Temel düzey, ileri düzey ve yoğun bakım paramediği dediğimiz düzeyler. Temel düzeyde görev yapan paramedikler aylık ortalama net ellerine geçen maaş olarak 3500 Kanada doları maaş alıyorlar. İleri düzey paramedikler net ayda 4500 Kanada doları maaş alıyorlar ve yoğun bakım transportu paramedikleri de ayda net 5500 dolar maaş alıyorlar. Bunlar yaklaşık rakamlar ve de bu normal mesai ücretleri. Burada hesaplandığı haliyle 2 haftada bir 84 saatlik mesaiye karşılık gelen ücretler olmakta. Bunun üzerine fazla mesai yapılabiliyor. Fazla mesai ile de aylık bu söylediğim 3500, 4500 ve 5500 dolarlık maaşların üzerine 500 ila 1000 dolar gibi ek mesai ücreti almak da oldukça mümkün. Bu aklınızda bu şekilde bulunursa belki biraz daha hesap yapması kolay olacaktır. Elbette hayat pahalılığı ülkemize göre daha yüksek. Yani buradaki ev kiraları ve diğer bazı masraflar ülkemize göre daha yüksek. Ancak alım gücü de o şekilde yüksek. Kaba bir bilgi vermek gerekirse temel düzey paramedik, PCP düzeyindeki paramediğin aldığı 3500 dolarlık maaşla bekar bir insan ortalama bir evde yaşayabilir. 1+1, 2+1 gibi bir evde arabasını burada alabilir ve her ay 500 dolar, 800 dolar gibi bir para da biriktirebilir. Fazla mesai yaparsa daha da fazlasını biriktirebilir. 3500 dolar bir karı koca olarak yine ortalama bir yaşam sürmesine müsaade eder Kanada'da. Yani en güzel, en pahalı evde oturamayabilirsiniz. Para da çok biriktiremeyebilirsiniz. Yani 3500 dolarla bir çiftin hayatı aylık olarak yine sürdürülebilir. Eğer bir aileyseniz, işte çocuklar da varsa belki biraz daha pahalı bir bölgede, büyük bir şehirde ve hayatın, kiraların pahalı olduğu bir yerde yaşıyorsanız da o zaman yetmez 3500 dolar. İşte biraz daha yüksek 4500 dolar ve üzeri gibi paralara ihtiyacınız olabilir. Kanada yine sosyal bir devlet, eğitim ücretsiz, yani çocukların okula gittiğinde devlet okullarında herhangi bir ücret ödemesi gerekmiyor. Sağlık hizmetleri ücretsiz. Bu şekilde hayatını sürdürebilir insanlar. Sizlerden sıkça gelen sorulardan bir diğeri de ben Türkiye'de paramedik okulundan mezun oldum, Kanada'da çalışabilir miyim, yurt dışında çalışabilir miyim şeklinde olan sorulardı. Buna da cevabım kısa yoldan şu. Kanada'da, aynı şekilde İngiltere'de, Avustralya'da ve de Amerika Birleşik Devletleri'nde diploma, yani okuldan mezun olduktan sonra aldığınız diplomayla çalışamıyorsunuz. Yani buradaki sistem biraz daha farklı. Dolayısıyla arkadaşlar soruyor, işte benim üniversitem mavi diploma verdi, uluslararası geçerli diploma verdi, diğer diplomalardan verdi gibi. Hiçbir farkı yok. Yani aldığınız diplomanın hiçbir önemi yok. Olabilir gerçekten, uluslararası geçerli olabilir. Ancak burada mesleği icra etmeniz için diploma yetmiyor. Diploma sadece bu alandaki bir eğitim kurumunu başarıyla bitirdiğinizin belgesi. Onun dışında örneğin Kanada'da paramedik olarak çalışmak istiyorsanız görev yapacağınız eyalette paramedik mesleğini düzenleyen, burada kolej adı verilen, bazen derneğe benzer ya da ülkemizde daha çok oda dediğimiz şeyde, işte bahsettiğim daha önceki videolarımda örnek verdiğim işte tabip odası veya avukatlar barosu gibi bir meslek örgütü var paramediklerin her eyalette ayrı ayrı. Mutlaka bu meslek örgütüne gidip kayıt yaptırmanız ve onların sizin için vereceği bir çalışabilir belgesi, biz buna lisans diyoruz, yetki belgesini almanız gerekiyor. O belgeyi alabilmek için Türkiye'den mezun olduğunuz kurumun diplomasının yanı sıra başka ek evraklar sunuyorsunuz. Bir incelemeye tabi tutuluyorsunuz. Sizin eğitiminiz boyunca Aldığınız derslerin dökümü yapılıyor, transkriptiniz inceleniyor, stajlarınız tek tek inceleniyor ve eğer uygun görülürse, yeterli görülürse, yani Kanada'da verilen eğitime denk veya daha yüksek olduğu değerlendirilirse burada denklik sınavına giriyorsunuz ayrıca. O sınavı geçmeniz halinde o eyalette paramedik olarak çalışabilmek için yetki belgeniz oluyor. Dolayısıyla Kanada'da herhangi bir kuruma, bu söylediğim şey İngiltere için de geçerli, Avustralya için de geçerli, Amerika için de geçerli. İşte Türkiye'den mezun olduğunuz üniversitenin diplomasını tercüme ettirip getirmeniz size hiçbir şey kazandırmayacak. Yani bir çalışma yetkisi vermeyecek. Bunu paylaşmak istiyorum. Çünkü en çok gelen soruların başında bu vardı. Ancak bununla birlikte ben şöyle bir haberi de yine sizlere iletmek istiyorum. Kanada'da çeşitli eyaletlerin paramedik meslek örgütlerindeki temsilcileriyle görüşmeler yaptım ben. Türkiye'den gelecek olan paramedik arkadaşların denklik süreçlerini nasıl yapabiliriz ve nasıl yardımcı olabiliriz diye. Az önce verdiğim bilgiler zaten onlardan paylaşılan bilgiler. Benim de içinden geçtiğim süreçleri anlatmış oldum. Yalnız şöyle bir konuda bir küçük müjde verebilirim ya da yani ön hazırlık olarak tartıştık bunu. Eğer Türkiye'de Kanada'dan denklik almak isteyecek yeterli sayıda ilgili aday, başvuran aday olur ise Kanada'daki yetkililerle birlikte Türkiye'ye gelinip denklik sınavının Türkiye'de yapılması gibi bir olasılığı konuştuk ve bir ön onay bununla ilgili aldık. Burada da kabaca takvim plan şöyle yürüyecek. Şu anda bildiğiniz gibi pandemi koşulları nedeniyle çok fazla seyahat edilemiyor, yurt dışına çıkılamıyor. Ancak 2021 yılının özellikle yazdan sonra, yani yazın son ayları ve belki sonbahar aylarında pandeminin biraz daha yavaşlayacağını, uluslararası seyahatin daha kolaylaşacağını umuyoruz. Böyle bir olasılıkta da kafamızdaki plan Türkiye'ye Kanada'dan gelecek yetkililerle birlikte gelip orada Kanada paramedik denkliği sınavlarını icra etmek olacak. Bu ülkemizde bu tür bir sınava girip denklik almayı düşünen arkadaşlar için çok büyük avantaj olacak. Çünkü sizlerin kalkıp Kanada'ya gelmenize gerek kalmayacak. Buradan 3-4 yetkili gelerek orada işte 20, 30, 50, 100 bilemiyorum kaç kişinin böyle bir şeye ilgisi olur. Bu sınavlarına girmelerini sağlayacak. Tabii bu sınavlar öncesinde yine bazı ön şartlar olacak. Yani başvuru süreçleri olacak. Ben bunlarla ilgili bilgileri sizlerle ilkbahar aylarından itibaren, yani Mart, Nisan aylarından itibaren paylaşacağım.
Bu başvuru süreçlerinde işte sizlerin diplomaları, transkriptleri istenecek, okulda aldığınız dersler, ders saatleri incelenecek, başarı notlarınız incelenecek. Stajlar bir diğer önemli husus. O staj karnelerinize bakılacak. Kaç vakaya gitmişsiniz, kaç hasta değerlendirmişsiniz, kaç damar yolu açmışsınız, kaç entübasyon yapmışsınız gibi. Eğer hala öğrenci olanlar varsa aranızda mutlaka o staj dosyalarının birer fotokopisini muhafaza etmelerini öneriyoruz. Mezun olduysanız da okullar belli bir süre, 3 yıl, 4 yıl, 5 yıl süreyle o staj dosyalarını arşivliyorlar. Lütfen okullarınıza başvurun ve onların birer kopyasını talep edin ve yanınızda bulunsun, taratın, bilgisayar ortamında bulunsun. Eğer daha uzun süre önce mezun olduysanız ve staj dosyalarınıza ulaşma imkanınız yoksa da özellikle çalışıyorsanız çalıştığınıza dair o tecrübeniz, deneyimleriniz ve işte yıl bazında gördüğünüz hasta sayısı, yaptığınız müdahale sayısı gibi bilgileri mutlaka kaydetmenizi ben öneriyorum. Bu bilgiler bu tür denklik başvurularında istenecek olan bilgilerin arasında yer alıyor. Böyle bir sınav düzenleneceği zaman ülkemizde bahsettiğim gibi planın detaylarını ilkbahar aylarında paylaşmış olacağız sizlerle. Tabii sınav bizim ülkemizdeki KPSS sınavından oldukça farklı bir sınav. Bu ülkelerde mesleki yeterlilik üzerine yapılıyor sınavlar. Yani paramedik bilgileriniz ölçülüyor olacak. Burada hem yazılı sınav yapılacak hem uygulama sınavı yapılacak. Tahminen 2 güne yayılacak bir sınav sürecinden de bahsedebiliriz böyle bir durumda. Bu bilgi sınavları içerisinde en güncel bilgiler soruluyor. Yani travma hastası, medikal aciller, çevresel aciller, pediatrik hastalar, resüsitasyon, çeşitli operasyonel konular hakkında bilgiler sunuluyor. Bizim kanal olarak 2021 yılı içerisinde planladığımız şeylerin içerisinde şu da var. Artık yavaş yavaş eğitim videolarını sizlerle paylaşmaya başlayacağız. Hazırlayıp paylaşmaya başlayacağız. Bir diğer planımız, projemizde uluslararası geçerli modül eğitimlerini yaygınlaştırarak 2021 yılının başından itibaren, Şubat ayından itibaren gerek öğrenci arkadaşlarımıza gerek mezun olmuş meslektaşlarımıza sunmak. Bunların şu avantajı olacak.
Birincisi uluslararası düzeyde sunulan bilgileri öğreneceksiniz. Sertifikasyonunuz olacak ve güncel kalmış olacaksınız. Özellikle çalışmıyorsanız veya bir süre ara verdiyseniz mesleğe veya bilgilerinizi unutmuş olabilirsiniz başka bir şekilde. Bunları hem güncelleme imkanınız olacak hem de bu eğitim modülleri sayesinde eğer ilginiz varsa, başvurmayı düşünüyorsanız bu denklik sınavına gireceğiniz zaman iyi bir hazırlık yapma imkanınız olacak. Çünkü sınavda çeşitli kalma geçme notları var. O notları alamazsanız maalesef denklik de alamıyorsunuz. O yüzden başarılı olmanız için bu tür eğitim programlarıyla bir ön hazırlık yapmanız, kendi bilgilerinizi gözden geçirmeniz sizler için oldukça faydalı olacaktır. Bahsettiğim gibi kanal olarak 2021 yılından itibaren bu tür eğitim videolarına bir yandan ağırlık vereceğiz. Bir yandan da ülkemizde hem hibrit eğitim şeklinde, yani hem online internet üzerinden sunulacak, ardından da küçük gruplarla Türkiye'nin farklı illerinde, yani Ankara, İstanbul, İzmir ve benzeri diğer birçok ilde bir araya gelebiliriz. Yapılacak o uygulama eğitimleri ve sınavlarla bu tür hazırlık modüllerini ve uluslararası geçerli eğitim modüllerine katılım imkanı yakalamış olacaksınız. Modern Paramedik kanalı olarak güzel bir ivme yakaladık. Açıkçası yaklaşık 3 aylık bir şeyimiz var, mazimiz var, geçmişimiz var. Üye sayımız 1200'e yaklaştı burada abone sayımız ve giderek de bu büyüyor. Tabii içerik olarak da farklılaşma planlarımız var. Yeni yıldan itibaren röportajlarımız olacak. Hem ülkemizde hem de başka ülkelerde, işte Kanada, İngiltere gibi ülkelerde çalışan paramedik arkadaşlarımızla farklı uzmanlaşma alanlarındaki paramediklerin çalışma şekillerini sizlere aktaracağız. Ayrıca çeşitli doktor hocalarımız bizlerle bir araya gelecek planlarımız arasında. Vaka tartışmaları ve senaryolar başlayacak. Bunları sizlerle kanalımız üzerinde düzenli olarak hazırlayıp paylaşmayı umuyoruz. Eğitim videolarını zaten bahsetmiştim. Çeşitli konularda eğitim videoları da yine gelecek ve sizlerin ilgisine, beğenisine bunları hep beraber sunacağız. Buradaki genel amacımız daha önceki videolarımızda da sunduğumuz gibi ülkemizdeki paramediklerin bilgi ve beceri düzeylerini arttırmak, dünyada bu mesleğin gittiği yön konusunda güncel bilgileri sizlerle paylaşmak ve motive etmek olacak. Umarım bundan faydalanacaksınız siz de yeni yılda.
Son olarak 2020 yılı özellikle bu pandemi gölgesinde hepimiz için oldukça zor geçti. Bunun farkındayız. Çok yıprandık sahada çalışan arkadaşlar. Birçok meslektaşımız rahatsızlandı, hastalandı. Hastane tedavisi görme durumunda kaldı ve hatta maalesef hayatını kaybeden meslektaşlarımız, sağlık çalışanlarımız ve birçok vatandaşımız oldu. Bunun psikolojik yükünün oldukça ağır olduğunu öngörüyoruz. Gerçekten kolay değil. O yüzden tüm dünyada ve özellikle de ülkemizde bu zorlu koşullarda görev yapan hem paramedik meslektaşlarımıza hem de tüm sağlık çalışanlarına ben kolaylıklar diliyorum, sabırlar diliyorum. Umudumuzu yitirmeyeceğiz. Bu hastalık da geçecek ve en kısa zamanda daha aktif yaşam tarzımıza döneceğiz. O yüzden 2021 yılının sizlere ailelerinizle birlikte sağlık ve huzur getirmesini diliyorum. Yeni bir yılda birçok içerikle, yeni içerikle, kapsamlı, donanımlı içerikle mesleğimizi sizlerin de destekleriyle daha ileriye götürebileceğimizi düşünüyorum. Hepinize sevgiler sunuyorum.